Bir diğer lineer hareket sistemimiz ise triger kayışlı lineer hareket sistemleridir. Bu sistemler iki adet triger kasnak, triger kayış, plak altında yer alan lineer ray, araba, makaralar, indüksiyonlu kromlu millerden oluşmaktadırlar. Bu sistemlerin en çok tercih edilme nedenleri yüksek hızlarıdır. Genellikle yatay eksenlerde kullanılmaktadırlar. Dikey eksenlerde kullanım açısından risk oluşturmakta olan bu sistemler, taşıma kapasiteleri açısından da bir tercih nedenidirler. Triger kayışlı sistem kullanacaksanız bu sistemlerin seçimlerini yaparken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar bulunmaktadır. Kullanım yerinize göre seçecek olduğunuz triger kayışlı sistemin gövde profilleri, triger kayışı, kasnağı, yataklamada kullanılmış olan makine parçaları oldukça özenle seçilmelidirler. Kullanılacak ortamda fazla nem, kir, toz gibi detaylar varsa bunlar kayış üzerinde olumsuz etki yaratacak ve kayışın ömrünü kısaltacaktır. Bu tarz kirli ve tozlu ortam için genellikle kompakt serisi triger kayışlı sistemlerimizi önermekteyiz. Triger kayışlı sistemleri seçerken dikkat etmeniz gereken bir diğer husus ise kasnak seçimidir. Kasnak kesinlikle triger kayışla uyumlu olmak zorundadır. Uyumlu olmadığı durumlarda sistem çalışmaz ve ciddi sorunlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bunun yanı sıra dikkat etmeniz gereken bir husus da yataklama elemanlarıdır. Yataklama elemanları genellikle taşınacak olan yükün kapasitesine göre belirlenmektedir. Yüksek yük taşıma durumlarında genellikle lineer ray ve araba yataklama elemanlarını önermekteyiz. Triger kayışlı sistemlerimiz genellikle yüksek strok gerektiren sistemler için önerilmektedirler. Yüksek stroklu sistemlerde kullanacağınız zaman seçecek olduğunuz triger kayışlı sistemin profiline özen göstermeniz gerekmekte. Eğer ki çok düşük kapasiteli profil tercih ederseniz yüksek miktar, yüksek uzunluklarda sehim problemleriyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Triger kayışların en büyük dezavantajı olarak göze çarpan özellik ise hassasiyetleridir. Vidalı mil tahrikli ve kramer tahrikli sistemlere göre hassasiyetleri oldukça düşüktür. Triger kayışlı sistemlerin tahrikleri motor yardımıyla verilmektedir. Burada motor ve triger kayış arasında akuplasyon yapılmakta olup, akuplasyon vidalı mil tahrikli sistemlerde olduğu gibi motorun bağlantı flanşı ve motor bağlantı flanşı içerisinde yer alan kaplin vasıtasıyla yapılmaktadır. Triger kayışlı sistemlerin hızları genellikle yüksek olduğundan dolayı burada konumlama hassasiyetini yükseltmek için bazen hızın düşürülmesini sağlamak için araya redüktör kullanımı da oldukça yaygındır. Triger kayışlı sistemler genellikle üretim hatlarında, ambalajlama makinalarında, etiket makinalarında, cam kesme makinalarında oldukça yaygın olarak kullanılmaktadırlar. Triger kayışlı sistemlerimizi üç ana başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar kompakt seri ürünlerimiz, Sigma serisi ürünlerimiz ve lineer seri ürünlerimiz olarak ayırmaktayız. Kompakt serisi ürünler genellikle taşıma kapasitelerinin yüksek olması, ve kirli, tozlu ortamlarda rahatlıkla kullanılabilmeleri açısından ön plana çıkmaktadırlar. Sigma serisi ürünlerimiz ise genellikle çalışma alanlarının dar olması durumunda, taşıyacak yükün düşük olduğu durumlarda düşük maliyetleri nedeniyle tercih edilen ürün gruplarımızdandır. Son olarak bahsedeceğimiz grup ise Linear seri triger kayış ürünlerimizdir. Linear serisi triger kayış tahrikli sistemlerimizi Sigma serisinden en büyük farkı taşıma kapasiteleri olarak ön plana çıkmaktadırlar. Çünkü Linear serisi ürünlerimizde yataklama elemanları olarak lineer ray ve arabalar kullanılmakta olup taşıma kapasiteleri makara ve mile göre oldukça yüksektir.